Herkese merhaba. Uzun bir bekleyişin ardından nihayet Squid Game'in 3. ve final sezonuyla buluştuk. İlk sezonuyla dünyayı kasıp kavuran, ikinci sezonuyla da merakımızı bir şekilde canlı tutmayı başaran bu fenomen dizinin final sezonu için beklentilerimiz artmıştı. Gi-hun'un intikam yemini, organizasyonun sır perdesinin aralanması ve daha nice soru işaretiyle bizleri baş başa bırakmıştı ikinci sezon. Ancak ne yazık ki 27 Haziran'da yayınlanan bu yeni sezon o büyük beklentilerin altında ezilmekle kalmıyor, aynı zamanda serinin ruhunu ve o sevdiğimiz gerilimini de alıp götürüyor. Bu videoda spoiler vererek Squid Game'in 3. sezonunu neden beğenmediğimi, hangi noktalarda hayal kırıklığına uğradığımı tüm detaylarıyla anlatacağım. Eğer sezonu henüz izlemediyseniz ve keyfinizin kaçmasını istemiyorsanız videoyu burada durdurmanızı tavsiye ederim. Squid Game'in 3. sezonuna başlarken hepimizin aklında benzer sorular vardı. Gi-hun bu devasa organizasyonu nasıl çökertecek? Frontman'in gizemi sonunda çözülecek mi? Ve en önemlisi o rahatsız edici ama bir o kadar da sürükleyici ölümcül oyunlar bu sezonda nasıl bir boyut kazanacak? Ne yazık ki 6 bölümlük bu final sezonu bu soruların neredeyse hiçbirine tatmin edici bir cevap veremiyor. Öncelikle en büyük problemden, yani senaryodan başlayalım. Gi-hun'un intikam yolculuğu o kadar aceleye getirilmiş ve mantık hatalarıyla dolu ki karakterin motivasyonu yerle bir olmuş. Oyunları bitirmeye kararlı adam gitmiş, yerine senarist öyle istediği için ilerleyen bir karakter gelmiş. Gi-hun'un iç çatışmaları artık tek düze gelmeye başlıyor. Sürekli aynı pişmanlıkları ve öfke nöbetlerini izlemek karaktere olan bağlılığı zayıflatıyor. Dizinin bel kemiği olan oyunlar ise bu sezonda tam bir fiyasko. İlk sezondaki o yaratıcı, Kore kültüründen beslenen ve her biriyle bizleri geren, karakterlerin ahlaki sınırlarını zorlayan oyunlardan eser yok. Estetiğe biraz fazla yaslanmışlar. Evet, oyunlar güzel görünüyor ama oyunların kendisi artık eskisi kadar heyecanlı değil. Gerilim ve beklenmedik hamleler tamamen azaltılmış. Oyunlarda sadece bir koşuşturmaca ve anlamsız bir kaos hakim. İlk sezonun sürükleyici ve özgün yapısı ikinci sezonda da bir nebze korunmuştu. Ancak üçüncü sezon maalesef tekrara düşen sahneler ve tahmin edilebilir twistlerle dolu. Bu yüzden tempo ve yapı bakımından da eksik hissettiriyor. Senaryo önceki sezonlardaki derinliği kaybetmiş, sürekli eski temalara yaslanıyor ve izleyiciye yeni bir şey sunamıyor. Kapitalizm, eşitsizlik, sınıf çatışması ve insan doğası gibi sistemsel mesajlar hala devam ediyor. Bu son sezon bunun daha ağır altını çizmiş. Fakat sık tekrar eden mesajlar artık yorucu hale geliyor. Aynı mesajı farklı kelimelerle tekrarlamaktan öteye gidememiş bu sezon. Ve ayrıca gereksiz bir duygusallık da hakim bu sezonda. Karakter gelişimleri ise ayrı bir yara. Gi-hun'un yolculuğundan bahsettik. Peki ya Frontman? Beklediğimiz o büyük yüzleşme o kadar sönük ve anlamsız bir şekilde geçiştiriliyor ki hayal kırıklığına uğramamak elde değil. Geçmişine dair verilen kırıntı bilgiler karakterin gizemini artırmak yerine onu daha da basitleştiriyor. Ayrıca sona kalan ekip tam bir fiyaskoydu bence.
Final bölümünün tüm heyecanını ve duygusal yapısını da götürdü. Tanıdık yüzler görmek varken hiçbir derinliği olmayan ve şimdiye kadar hikayesi işlenmemiş kişiler getirilmiş. Sanki senaristler bildiğimiz bir iki karakter harici getirilen karakterler için nasılsa ölecekler ya, çok da kasmaya gerek yok diye düşünmüşler. Onun yerine hikayelerini bildiğimiz karakterlerden güzel ve daha anlamlı, içimize işleyen bir final yapılabilirdi. İlk sezonda her bir yarışmacının dramına ortak olurken bu sezonda kimin yaşadığı, kimin öldüğü umrunuzda bile olmuyor. Ve 11 numaralı Kuzey Koreli ablamızın organizasyona sızma çabaları o kadar basit ve inandırıcılıktan uzak ki bu kadar kolay mıydı diye sormadan edemiyorsunuz. Milyarlarca dolarlık böyle gizli bir organizasyonun güvenlik sistemini sanki bir video oyununda hile kodu yazar gibi aşması ve elini kolunu sallayarak dolaşması akıl alır gibi değil. Gelelim o meşhur finale. Dizinin sonu o kadar ani, tahmin edilebilir ve tatmin etmekten uzak ki 6 bölüm boyunca ne izlediğinizi sorguluyorsunuz. Cihan'ın mücadelesi anlamsız bir noktada sonlanırken organizasyonun geleceği ise havada bırakılıyor. Bu bir final sezonuydu ve bize tatmin edici bir son borçlulardı. Ancak aldığımız tek şey daha fazla soru işareti ve ağzımızda kalan acı bir tat oldu. Teknik anlamda ise yine güçlü bir sezon var karşımızda. Prodüksiyon kalitesi, set tasarımları, ışık kullanımı, renk paleti ve kostümler gerçekten çok iyi. Özellikle oyun sahnelerindeki kontrast renkler dizinin estetik kimliğini korumuş. Oyunculuklar da genel olarak fena değil. Hatta bazı sahnelerde gerçekten başarılı performanslar var. Müzikler yine etkileyici ama yeni bir tema eklenmemiş olması bence eksiklik olmuş. İlk sezonun Pink Soldiers teması ne kadar akılda kalıcıysa bu sezonun müzikleri ise o kadar sıradan kalmış. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak Squid Game'in 3. sezonu benim için hayal kırıklığı oldu. Açık konuşmak gerekirse bu sezon bana daha çok Netflix'in Squid Game'i markalaştırıp para kazanmaya devam etmek için çektiği ama ruhunu artık taşıyamadığı bir iş gibi geldi. Son sahnedeki oyunun devam edeceğini gösteren spin-off referansı bile Netflix'in bu marka üzerinden ekmek yemeye devam edeceğini bizlere gösteriyor. İlk sezonun o dahiyane kurgusundan, geriliminden ve derinliğinden eser yoktu. Aceleye getirilmiş bir senaryo, ruhsuz oyunlar, yüzeysel karakterler ve tatmin etmekten uzak bir final ile Squid Game efsanesi ne yazık ki hak etmediği bir şekilde son buldu. Tabii ki bunlar benim kişisel görüşlerim. Sizler sezonu nasıl buldunuz? Benimle aynı fikirde misiniz? Yoksa siz bu sezonu sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda kendi düşüncelerinizi belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.